Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ben bunları koymuştum ya. Unuttum. Kapıları koyayım bari. Şöyle kapıları alalım. Meşe kapı. Tamam, onları da sandığıma yerleştireyim. Şimdi en önemli olan uçmak. Arkamızda zaten şu an kanatlar var. Kanatlarla şuradan uçmayı deneyelim. Şöyle çık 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 çık. Şimdi şöyle bir sağ moduna geçelim. Hatta moduna geçelim şöyle. Heh, tamam. Elime de bir kılıcı alayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle uçalım. Allah. Şimdi. Ne? Ha, şeyim gitti. Ha, sen Allah'ını versin sen. Pi. Yaratıcı modundan hemen alalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle ben kendimi alayım. Sonra şunlara şunlara şöyle şöyle alalım. Bunu, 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 bunu. Ve şöyle atalım da. Heh. Tamam. Kılıçtan gelen şeylerimiz buraya gelsin. Şimdi şunu koy, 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 koy. Şöyle şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Tamam. Koy, koy. Heh, tamam. Şimdi tamam, şimdi devam edebiliriz. Ama kendimizi korumak için, şuraya zırh askısı yaraşır bana. Heh, tamam, zırh askısı. Şimdi zırh askılarını şuralara.
Asacağız. Şimdi orada elmas giysiler Orada elmas giysilerim olacak. Şimdi hadi şöyle orada elmas giysilerim olacak. Elmas giysilerimi şöyle kullanayım. Şunu da kullanayım. Şunu da kullanayım. Şunu da kullanayım. Tamam. Şimdi şöyle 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 şunları atıp altın zırhlarımızı alalım. Altın zırhlarımız. Allah dur. Şunlar yer değişsin. Şöyle şunları alalım. Sonra eksi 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 eksi. Tamam şimdi. Oh. Allah, yanlışlıkla attım. Hazır. Şunu eline elmas kılıç da ekleyelim. Tamam, elmas kılıç. Şimdi ben bunu tekrar eyvah dur. Neydi? Hemen zırh askısını şuradan alıp şuraya hemen koyup sonra da şunu şöyle atıp dur, altın kılıç da gerekiyordu bize. Altın kılıç, he tamam, altın kılıç. Şimdi önce altın kılıcı veririz. Sonra botu, sonra bunu, sonra bunu. Evet, sonra bunu. Heh. Tamam. 3 5 numara, 10 numara, 5 yıldız olmuş vallahi. Tamam, şöyle çıkalım. Allah, yanlışlıkla kapıyı kırdım.
Şöyle uçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hayatta kalma. Ona devam et. Ölümsüzlük şey gelirse. Oy. Alır. Koşayım koşayım koşayım. Çağırayım. Ölümsüzlük şeyimi tekrar alalım ben de. Zaten bir sürü var. Şimdi ben bunu bırakmam gerekiyor. Ben bunu şuraya bırakayım. Onları da şuraya bırakayım. Sen de dur sen.
Ne güzel bir sabah. Böyle uyanmak çok güzel. Ölümsüzlük totemimi bırakayım. Şöyle şunları da çıkarayım. Ne güzel bir gün ya. Ne güzel bir hayatım var. Da bırakayım, şunu da bırakayım. Şunu da bırakayım, şunu da bırakayım. Şunu da şuraya bırakayım. Ha. Ne güzel hayatım ya. Şöyle bir güzel hava. Merhaba. İyi misin? Oo, çok sevimli. Ben sana hiç zarar vermem. Sen burada istediğin kadar kalabilirsin. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız acaba ya? Şöyle şuna bakalım. Evim de bayağı bir güzel. Şuradan ah ah ah. Canım acıdı. Vay kömür. Ah, elim acıyor. Aa, kömür. Hadi kırıl. Hadi. Kırıl artık. Kömür yok mu lan?
Ben kömür yoksa şimdi kumla yaratıcı moduna geçip şöyle bir şey de alalım. Neydi ya? Tamam. Kazma şey tamam. Kürek. Çapa ihtiyacım olmaz, tamam. Şimdi ayarlar. Hatta kalmaya da. Şimdi geliyor alım kardeş. Oley. Kömür. Kömür çıktı. Vay. Bu taş. Ha dur, taşları da kırayım. Bana lazım olur. 20 tane yeter sanırım ya. 20 tane toplamam gerekiyor çünkü fırın lazım bana. Şöyle şöyle şöyle. Oha, kaç tane alırsınız siz be? Şöyle 30 yapalım. Tamam, 30 yeter sanırım. Evime şöyle gireyim. Kapatayım. Şimdi taş ekipman ne? Evet. Aa. Bir tane fırın alabilirim. Bu ne? Hayır, bende kömür var lan. Taş ekipman. Tamam. Dur. Bu ne oluyor? Tamam. Şimdi hocam da şurada.
Taşları pişirebiliyor mu lan? Şimdi bu taşlar pişince ne oluyor? Taş mı? Ne alaka lan? Ne alaka? Ha, bu hala yanıyor. Abi ben yemek nasıl yapacağım? He. Ben yemek nasıl yapabilirim? Şimdi yemek neyle yapılıyormuş? Lan dur. Bunlar oha, neyle yapılıyor lan bunlar? Ne? Yok. Ha bari ekmek neyle yapılıyor? Şeyle pasta neyle yapılıyor? Oha. Ekmek en kolay. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuz buraya kadardı. İzlemeyi, kanalıma abone olmayı, sağdaki soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.